Yaz geliyor efendim.
Evet.
Yaz planları var mıdır? Bu arada dizi de devam ediyor.
Evet, Kuş Uçuşu'nun şimdi ikinci sezonunu bitirdik. Üçüncü sezonunu çekiyoruz. O da 6 Haziran gibi bitecek. Ondan sonra bir iki sinema filmimiz var. Bir iki projemiz daha var. Bakalım değerlendireceğiz inşallah. Hayırlısı olan her şeye açığız yani.
Peki siz dijital platformun konforundan faydalanabiliyor musunuz?
Valla benim için ben işimi seviyorum.
O düşüncede misiniz?
Bunun adı dijital platform veyahut da TV veyahut da sinema, bunların hiçbirini ayırt etmiyorum valla. İşimi ve karakter olarak bana iyi gelen her şeyi değerlendirme taraftarıyım. Bence böyle olması da benim için daha hayırlı diye düşünüyorum.
Peki, şimdiden tatil planları yapılmış mıdır?
Yok, hiçbir plan yapılmadı. Yarınımızın planı yok valla.
<laughs> Biraz Ali'den bahsedelim.
Evet.
Boş kaldığınız zamanlarda onunla geçiriyorsunuz.
Evet. Her zaman her zaman birlikteyiz. O benim hayatım, o benim parçam. Varlığım, hayatım. Beni mutlu eden, beni heyecanlandıran, beni geleceğe sürükleyen hayatımın en değerli, en kıymetli parçası.
Onun geleceğini inşa ediyor musunuz? Neler yapıyorsunuz? O da babası gibi oyuncu olmak ister mi?
Herkesin kendi tercihi bu hayatta. Biz sadece tercihlerin arkasında durma taraftarıyız. Annesi de aynı şekilde, ben de aynı şekilde. Mutlu bir çocuk olsun bizim için yeter.
Muhtemelen yazın çok böyle baba oğul fotoğraf gelecektir.
Evet. Her zaman, her zaman, her zaman, her zaman, her zaman, her zaman.
Kitesurf'e tutkunuzu biliyoruz. Onunla beraber onu da alıştırır mısınız?
Evet, her zaman istediği ne varsa arkasından push etmeye hazırım her zaman.
Evet, son olarak da güzel bir ilişki devam ediyor. Muhtemelen de burada beraber size destek için geliyor.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Evet, beraberiz vallahi, o da içeride.
<laughs>
O da iyi ki var. O benim çok kıymetli. Varlığıyla zaten bana en büyük desteğini veriyor burada. Ona da çok teşekkür ederim sizler aracılığıyla.
Peki, biz de size teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Çok nazik.
Görüşürüz. Tamam.
Bozmadan
Alalım.